Merhaba sevgili dayicomics takipçileri. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda enteresan bir şey yapacağız. Bu nedir diye soracak olursanız 2020'nin en iyilerini seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi nasıl olacak bu iş? Şimdi ayın sonuna kadar, yani bu Mayıs ayının sonuna kadar bu videonun altına bu sene yayınlanmış en sevdiğiniz DC çizgi romanını, aynı şekilde bu sene yayınlanmış en iyi Marvel çizgi romanını ve bir de bu sene yayınlanmış en iyi bağımsız çizgi romanı yazacaksınız. Peki daha bitti mi? Hayır. Sorular devam ediyor. Bu sene en iyi performans gösteren yayın evi, tabi çizgi roman yayınlamış kaydı olmakla, yayınlanan en iyi manga, bir de bu sene yayınlanmış en iyi Türk çizgi romanı. Evet, toplamda 6 tane sorumuz var. Bu soruların cevaplarını bu videonun altına yazacaksınız arkadaşlar. Ben de Haziran ayında çekeceğim bir videoda yarışmanın sonuçlarını açıklayacağım. Ve yarışmaya katılan bir arkadaşa da 10 fasiküllük Conan seti yollayacağım. Lal Yayınları'nın daha önceden bastığı bir Conan serisi vardı. Onun ilk 10 fasikülünü yollayacağım. Bu arada arkadaşlar merak etmeyin. Diğer videolarım da gelmeye devam edecek. Bu aralar Twitch'e fazla ağırlık verdiğim için YouTube'a çok video çekemiyorum. Ama YouTube videoları da bir şekilde devam edecek. En azından haftada bir video atmaya gayret edeceğim. Videoyu bitirmeden önce şu ince ayrıntıyı söyleyeyim arkadaşlar. Bu sene basılmış en iyi DC çizgi romanı, Marvel çizgi romanında yeniden basımlar dikkate alınmayacak. Bu sene basılmış en iyi DC ve en iyi Marvel çizgi romanında, hatta bağımsız çizgi romanda da yeniden basım çizgi romanlar dikkate alınmayacak arkadaşlar. Bu sene basılmış olması lazım yani çizgi romanın. İlk basımı bu sene olacak. Örnek veriyorum, bu sene Gülen Adam yeniden basıldı. Ama o bunun 3. baskısıydı. Onu kabul etmiyorum. Ya da Marvel'dan örnek vereyim. Mesela Marvel Now Avengers'tan 4. kitap, Infinity kitabı. Bu sene basıldı. Basıldı ama o onun 3. 4. baskısı. O kabul değil. Yani ilk basımı 2020 olacak arkadaşlar. Ona göre seçimlerinizi yapın. Eğer yanlış cevaplar verirseniz o kişileri hediye çekilişine almam. Ona göre dikkatli cevap verin. Evet sevgili abonelerim, benden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.